Szwarc, Arthur Szwarc. 19-13 üstünlüğümüz var. Ace Arthur Szwarc. Mükemmel bir servis Szwarc'tan. Bakın. Servisin saatteki hızı. İki oyuncumuzun ortasına düşen top. Dikkatli olalım. Szwarc. Bir ace daha. Üst üste iki ace. Arthur Szwarc. 19-15. Saatteki hızı topun, servisin 120.7 kilometre.
Evet.
Mola alıyoruz Nedim Özbey. Seriyi sonlandıralım. 3-0'lık seri. 2 ace üst üste Arthur Szwarc'tan. Volkan 3. Ace'i de yapıyor. Szwarc. Üst üste 3 ace Arthur Szwarc'tan. Severler. Üzgün ve sessizler. Van Berkel. Burak kaçırdı rakip yarı alana. Szwarc kaydı, ayağa kaydı. Burutay dönüp karşılayabilirdi topu. Szwarc sayı kazandırıyor Kanada'ya. Top tekrar onda. Fark 4 sayı milli takımımızın lehine. 17-13. Faik kullandı servisi. Marshall ve Szwarc. Filenin üzerinde o alanı iyi değerlendirdiler. Arthur Szwarc'la sayı kazanıyorlar. Arthur Szwarc'ın ikinci sayısı ikinci sette. Brett Walsh.